Gençler, özellikle de üniversiteliler yurt dışına gitmenin yollarını arıyor.
Kim gidiyormuş? Kimse gitmiyor yani. Ha giden varsa da ben bilmiyorum.
Okulla Erasmus'la gideceğim ben. Öğrenciyim.
Gitsen ne olacak Avrupa'da?
Akademik olarak hayalin nedir?
Ben Almanya Köln Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Tıp okumak istiyorum. Ondan sonra da belki Alman vatandaşı olurum.
Hayır.
Vallahi köye giderdim, üçte inek alırdım asgari ücretle. Geçinmeye çalışırdım.
Dünya Alem herkese merhaba. Frankfurt'tayız. Goethe Üniversitesi'nin tam önündeyiz. Almanya'da eğitim almak Türkiye'de pek çok öğrencinin hayali. Aslında Almanya'da öğrenci olmak öyle sanıldığı kadar zor değil. Bu yayınımızda Almanya'da kolay yoldan nasıl öğrenci olabileceğinizi ve bir yandan okurken bir yandan da nasıl çalışabileceğinizi anlatacağım. Eğer puanınız iyi bir devlet üniversitesinde okumaya yetmiyorsa ya da bir apartman üniversitesinde okumak istemiyorsanız aynı masrafla, hatta masrafsız Almanya'da dünyanın ilk 500 üniversitesine giren kaliteli bir üniversitede okuyabilirsiniz. Nasıl mı? Hazırsanız